Merhaba sevgili dostlar. Şöyle güzel bir kurşun falı dökelim. Ee, uzun zamandır dökmüyoruz. Birazcık erimesini bekliyorum. Sonra hemen dökelim şifa niyetine. Nazarlar çıksın, gözler gitsin, pis nefisler gitsin. Şöyle bir bakalım. Hadi bakalım, niyetler de tutulsun. Hemen dökelim. Evet, şöyle dökelim, dökelim, dökelim. Evet, tamam, burada bakmaya devam edeceğim. Hadi bakalım, şöyle bir bayağı soğumamış daha. Şöyle bir iki dakika dursun bakalım. Şöyle küçücük, zaten şuradan başlayacağım. Çok güzel bir balığınız var. Görebiliyor musunuz? Şurada çok güzel bir kısmetiniz var. Hemen şunu alalım. Biraz tabii bu balığın çıkış şeyine göre değişir anlamları ama burada ben kısmet olarak söylüyorum. Unuttuğunuz birçok şey olabilir. Hani balık hafızalı derler ya. Onun için birazcık daha e, hani yazarak belki bir şeyleri unutmamanız gerekiyor. Özellikle bu dönemler. Bakın parça parça olanlar da sizde olan gözler, nazarlar tamamıyla. Bu dağılan şeyler birazcık hani enerjiniz e, dağılmış, bölünmüş de olabilir birçok konuya. E, bundan kaynaklı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bakın buradaki dağılmalar bunu gösteriyor. Bir an önce toparlanmalısınız, odaklanmalısınız. Şu yılanınıza bir bakar mısınız? Öyle bir kıvrılmış ki. Öyle bir kıvrılmış ama kuyruğunu kaldırmış ki. Şimdi bu size baş kaldıran, size muhalif olan bir insan olabilir. Bazı inançlarınızı, görüşlerinizi dile getirirken belki sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Böyle kuyruğu zehirli gibi çıktı birazcık. Ama ha, koptu kopacak gibi. Yani e, güçlü gibi görünen ama çok da güçlü olmayan bir insanı ifade ediyor bu. Yani çevrenizde böyle etki yaratan bir insan olabilir ama hani birazcık fos enerjide olur ya, hani ben güçlüyüm, ben iyiyim, ben her şeyi yapabilirim havasında, edasında ama e, birazcık kendini beğenen bir tip de olabilir. Ama tamamıyla bakın e, o e, o sığındığı o gölgenin arkası, bir gölgenin arkasında diyelim. Yani kalıbının insanı olmayabilir diyelim, daha doğru olur. Ve daha çok yılan etkisi, etkisi bakın toksik bir şeyden bahseder bazen. Hele de böyle çıktıysa ezik büzük şekilde, tam böyle kafası falan dik çıkmadıysa, bakın bu demek oluyor ki toksik bir ilişkiniz var. Şifalandırmaya çalıştığınız birçok durum var. Bunu söyleyelim. Evet, zaten bakar mısınız? Bu yılanın dilinin altında, kafasının altında bir kağıt gizli olarak çıktı. Yani size ulaşması gereken bir şey henüz ulaşmamış olabilir. Buna dikkat çekiyorum. Ulaşmayan bir şey var. Bir belge, bir yazı, herhangi bir şey size henüz ulaşmamış, gizli tutuluyor. Yani belki birileri tarafından kısmetin engelleniyor da olabilir. Ama kuyruğu sağlam olmayan bu insan ya da bir kişi herhangi bir durumdan etkileniyorsanız bir süreçten, yani onların etkileri kırılacak. Fazla gizlenemeyecek, fazla saklanamayacak ya da e, gelmesi fazla sürmeyecek bir haberin ya da alacağın güzel bir durum var. Şimdi ben şuraya geleceğim. Şurayı böyle detaylı detaylı incelemek istedim. Bir fiyonk enerjisi var. Şimdi bu fiyonk enerjisi bir de böyle fil dişi gibi de çıktı, görebiliyor musunuz? Bu fiyonk enerjisi tamamıyla bağlanmak, birbirine bağlanmak, sadakatli sözleri olan biri, söz verip sözünde duran biri. Yine böyle nişan, nikah, düğün tarzında olaylarınız olabilir. Böyle kendi aranızda sözlenecek, nişanlanacak olabilirsiniz. Ama sadakat var. Bakın bu diş çok sağlam çıktı. Fiyonkun ortasındaki diş, bakar mısınız? Ya bu biraz da hani ailesel bağların güçlü olması anlamını da taşıyor. Bunu da söyleyelim. Yine şöyle çevirdiğimiz zaman bir uçak görüntüsünü de andırıyor. Bir yerlere gidecek olabilirsiniz. Böyle bir kaçamak yapacak olabilirsiniz. Onun haricinde şöyle bir şey de var. Bakın o belge sonra burada elinize geçmiş ve okuyorsunuz. Şimdi bir kitap açıp okumak gibi de bir şeyleri bilmek, öğrenmek, kendinizi geliştirmek anlamını da taşıyor. Yani belki ikinci bir dili öğrenmek, başka bir şey öğrenmek anlamını da taşıyor. Kitap biraz sorguladığınız şeyler, yani nedenini sorguladığınız, bilmek istediğiniz şeyler. Bu noktada onları öğreniyor, biliyor olarak çıktınız. Çabalar sonuçsuz kalmıyor bir kere. Demir attığınız yerde bir kalp var. Yani burada duygusal olarak bir şeyler yaşanacak gibi. Aşksal olarak çekimin yükseldiği bir vakit. Yani ruh eşinizi buluyorsunuz desek yeridir. Bakın boş bir kova var. İçi boş. Henüz dolmamış. Yani neyle doldurmak istiyorsan, maddi manevi kazanımlarla mı, başka bir şeyle mi? Burası dolacak olarak göründü. Biraz da tabii bu çukurlaşan yapı şeyden kaynaklı da olabilir. Yani derinleşen bir mevzu.
Böyle görünüyor. Tabii şimdi buralar böyle. Ben bunu aslında bir kale olarak e, görüyorum. Bir kale, kendinizin ördüğü bir kale gibi. Yani e, bazı e, durumlar için güvensizlik yaşıyor olabilirsiniz. Sadakatli yaklaşımlar bekliyor olabilirsiniz. E, birçok kişiden, birçok durumdan. Ve işte güvenemediğin için böyle kaleye, böyle duvarlar örülüyor olabilir. Bazı şeylere set çekilmiş olabilir ama yani sanki o güven ortamı tazelenecek gibi görünüyor. Böyle. Evet, şöyle bir inceleyelim. Altta zaten çok güzel bir e, kalp görüntüsü var bakın. O tamamıyla kalpten ne istiyorsanız onunla alakalı bir sürecin gelmesi demek. Bir de tabii balıkların bu şekilde çıkması sevgili dostlar, böyle su grubu olan biriyle bir bağlantı kurmak, böyle birinden yardım almak anlamını taşıyor. Direkt böyle balık burcu da olabilir. Samimiyetine güvendiğiniz bir insan olabilir. Böyle bir e, grup çıktı. Böyle bir e, burç çıktı diyeyim size. Biraz eli açık bir insan gibi, sabırlı, duyarlı ve sadık bir insan olarak görünüyor hayatınızda. Evet, gizli gizli tutulan bir şey var. Bakın iç tarafta gizli yaşanan, gizli tutulan bir durum, işinizle, ilişkinizle alakalı. Güncelliğini koruyor, güzelliğini koruyor. Halen devam edebilecek tarzda çıktı ve sanki şurası bir güç gösterisi gibi, güçlenmek gibi, bir şeyi öne, ön plana çıkarmak gibi de gözüküyor. Yani güçlü yapılar çıkıyor. Yani özetle ben size söyleyeyim ki kötü etkilenimler gidiyor. Böyle nazardan e, kaynaklı sıkıntılar yaşıyorsanız, işte e, göz değmesi gibi onların geçebileceğini söyleyelim. Özellikle duasal çalışmalarda var bakın alt tarafta. Hele bunu okumak dedik ya, belki bir dua okuyorsun. E, bunlardan kurtulmak var. Şu etki zaten tamamıyla çıkıyor. Şurada da ördüğünüz kale, ördüğünüz, çektiğiniz set özellikle biriyle aranızdaysa ya da biri size bu seti çektiyse artık hani özellikle güvenemiyorsan güvenmek var. Bunu söyleyelim. O setler kalkıyor aradan. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.